Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Biden, Putin nükleer silah kullanabilir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in taktiksel nükleer silah kullanma tehdidinin gerçek olduğunu savundu. Biden, pazartesi günü Kaliforniya eyaletinde katıldığı bir bağış etkinliğinde yaptığı konuşmada, şu ifadeleri kullandı yaklaşık iki yıl önce buraya gelip Colorado nehrinin kurumasından endişelendiğini söylediğimde herkes bana deliymişim gibi bakmıştı. Putin'in taktiksel nükleer silah kullanacağından endişelendiğimi söylediğimde de aynı bakışları görüyorum. Ama bu gerçek bir risk. Putin, geçen hafta Belarus'a taktiksel nükleer silahların ilk sevkiyatının tamamlandığını duyurmuştu. Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko ile Putin, nükleer silahların konuşlandırılması için 25 Mart'ta anlaşma imzalanmıştı. İlk sevkiyat da bu kapsamda gerçekleştirildi. Biden yönetimi ise Kremlin'i Belarus'a zorla nükleer silah konuşlandırmakla suçlamıştı. Rusya ise bunu reddederek Amerika Birleşik Devletleri'nin yıllarca Avrupa'ya nükleer silah tedarik ettiğine dikkat çekmişti. Kıymetli takipçilerimiz bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.